Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı yeni kısıtlamalar hafta sonu hayata geçirildi. Biz de yeni kısıtlamalarla ilgili Çorum halkının görüşlerini aldık.
Ona inanmıyorum. Milleti panik yapmamak için düşük söylüyorlar.
Kısıtlamalar yeterli değil bence.
Geceleyin zaten kapalı olan ortamda kısıtlama yapılmasının bir faydası yok ki.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni tedbirler hafta sonu hayata geçirildi. Çorumlular da hem yeni tedbirleri hem de vaka sayılarını Leblebi TV'ye değerlendirdi.
Açıklanan vaka sayılarına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum. Gizliyorlar, yarısını söylüyorlar.
Kısıtlamalar yeterli değil kesinlikle.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi sağlığımızı tehdit etmeye devam ediyor. Son günlerde artan vaka sayılarının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta sokağa çıkma kısıtlaması dahil birçok yeni tedbirin hayata geçirileceğini açıklamıştı. Erdoğan'ın açıklamasının ardından yeni tedbirler hafta sonu uygulandı. Leblebi TV'de Çorum'da sokağın nabzını tuttu. Tedbirlerin yetersiz olduğunu belirten vatandaşlar artan vakalar nedeniyle yaşadıkları tedirginliği dile getirdi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan vaka sayılarına da inanmadıklarını kaydeden Çorumlular, devlet gerçek verileri gizliyor dedi.
Kısıtlamalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yeterli buluyor musunuz?
Yeterli bulmuyorum doğrusu. Ya millet tedbirsiz geziyor. Yapacak bir şey yok. Bizler evimize hapisik ama mecbur.
Açıklanan vaka sayılarına inanıyor musunuz?
Ona inanmıyorum. İnanmıyorum. Milleti panik yapmamak için düşük söylüyorlar.
Peki siz kısıtlamalara uyduğunuzu düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum kendimce de bugün mecbur kaldığım için dışarı çıktım.
Bulmuyorum. Ama her tarafı açık. Herkes aynı yerlere giriyor çıkıyor. Maskeli olanı da var, olmayanı da var.
Açıklanan vaka sayılarına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum. Zaten ondan inanmıyorum. Az gösteriyorlar miktarını.
Daha çok olsa daha iyi olur. Hafta sonları mesela gündüz de kapansın. Biraz şüpheli. Mesela İstanbul'da 150-160 tane ölüyor günlük. Bakanlık açıklıyor 60-80 tane misal.
Valla kısıtlamalar yeterli değil bence. Sokağa çıkma yasağı tamamıyla olması gerekiyor. Bayramdan önce hiçbir şekilde bence dışarıya çıkılmaması gerekiyordu. Fakat devletimiz bunun önünü açtığı için bu hastalık bu kadar ilerledi diye düşünüyorum. Sayılar bence düşük söyleniliyor. Daha fazladır diye tahmin ediyorum. İnanmamamın sebebi çünkü dünyanın her tarafında, bırakın Türkiye'yi, dünyanın her tarafında hani Covid ile alakalı hastalık çok olduğu için hani ölümler de buna nazaran daha fazladır diye düşünüyorum. Halkı korkutmamak adına cüzi sayılar söyleniliyor diye düşünüyorum.
Bence çok yeterli. Çok güzel yani. 1 ile 4 arası yetiyor bize. Başkalarına yetmiyor olabilir ama bana yetiyor. Çok güzel bence. Evet, inanıyorum. Çünkü şu anda biraz durmaksızını aldılar. Pek ilgilenmiyorlar. O yüzden fazlalaşmış olabilirler.
Hayır, yeterli değil. Gündüz herkes geziyor. Geceleyin zaten kapalı olan ortamda kısıtlama yapılmasının bir faydası yok ki. Yani gündüz bak herkes kalabalık. Şimdi kısıtlama olmadıktan sonra gece herkesin evde olduğu zaman kısıtlamanın bir anlamı yok. Hasta sayısı olarak açıklanıyor tabii. Vaka sayısı olarak açıklanmıyor. Onu Sağlık Bakanlığı belirtti. Hasta sayısı da doğru.
Kısıtlamalar yeterli değil kesinlikle. Yani virüsün, ben 20 yaş altıyım mesela.
1 ile 4 arası bana sokağa çıkmak yasak değil. Ama 1 ile 4 arası virüs uyuyor mu? Uyumuyor. Ya ben virüse şu anda kapılabilirim. Mesela ben korona olsam herkese bulaştırabilirim şu anda. Bu konuda yeterli değil ama mesela 14 günlük kesintisiz bir sokağa çıkma yasağı olsa, hani marketler falan ona göre ayarlansa daha güzel olur ve yeterli olur.
Yeterli bulmuyorum açıkçası. Neden? Çünkü insanları gerçekten psikolojik olarak çok rahatsız ediyor. Yapmayacağı şeyleri daha çok yapmaya çalışıyor insanlar. Kısıtlama olduğu için. İnanmıyorum, daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü çevremizde, etrafımızda herkes hastalığı kaptı, yani virüs oldu.
Kısıtlamalar güzel ama tabii ki yeterli değil. Çünkü Türkiye geneline baktığınız zaman zaten yüzün altında ölüyor. Hep yüzün üstünde, bence daha çok olmalı. Bir ki inanıyorum çünkü devlete güveniyorum.